Hiç niasinamid kullandınız mı? Niasinamidin uygun bir cilt rutinine yardımcı olabileceğini biliyor muydunuz? Açık cilt gözeneklerinin tedavisi büyük ölçüde yardımcı olur mu? Niasinamid ve çinko dahil vitamin ve mineraller içeren niasinamid sıradan serum, dokuyu önemli ölçüde pürüzsüzleştirir, cildi iyileştirir. Bu serum sebum ve cilt yağının salgılanmasını kontrol eder ve sivilce ve sivilcelerin tedavi edilmesine ve önlenmesine yardımcı olur. Zamanla açık gözeneklerin küçülerek tekdüze ve şeffaf hale getirir. Cildimiz hem erkekler hem de kadınlar için kullanılabilir, hassa ciltler için uygundur. Bu serumun yanında hyaluronik asit serumu kullanın çünkü bu serumun daha iyi emilmesine yardımcı olur. Niasinamid serumu sabah ve akşam günde bir veya iki kez kullanılabilir. Cilde nazikçe birkaç damla serum tamamen emilene kadar yayın. Bu serumu topikal C vitamini ve askorbik asit içeren serumlarla aynı anda kullanmayın. Niacinamide Ordinary serumu kullanmak için en iyi zaman, ürünü açtıktan sonraki on iki aya kadardır. Niasinamid sivilce önleyici serum. Alerjik reaksiyonların en aza indirilmesine neden olan paraben sülfat ve B gibi zararlı kimyasal maddeler içermez, ancak üzerinde bulunan her aktif maddeden dolayı.